Ulan siz var ya, yemin ediyorum ha, çok tehlikelisiniz. Şimdi gösterip teşkilatı da rezil edeyim istiyorsunuz değil mi? Ya bu adam Cumhurbaşkanı olacak değil mi? Ne diyor Cumhurbaşkanı olarak? <laughs> 7.4'ü sucuk ekmekle aldım. O medya gücünle. Ve parlamentoya kaç tane partiyi sokmadın? AK Parti'yi getiren de sensin Cem Uzan. Ben AK Partili değilim. Ama bu ülkeye AK Parti'yi başa getiren sensin. Utanmadan şimdi ahkam kesip Cumhurbaşkanı olarak geliyorum. Ya senin koca il teşkilatının aldığı rakamı şimdi yayınlayacağım. Kepaze olacaksın bizim apartmandaki. Nusret Bey. <laughs> Nusret Bey 54 oy çıkmış. Sen 20, 25 kişi tarafından izleniyorsun. Ya sen o böyle YouTube'larda falan çok izlenildiğini neden zannediyorsun? O böyle kanalların izleyicileri olduğundan. Yoksa seni kim ne yapsın ki izlesin? Diyeceğim, demiyorum.